Dünyada işlenmesi güç üç şey vardır hocalarım. Elmas, çelik ve insan. İnsan ruhunu, eğitimini sağlatmak gibi zor ve kutsal bir görev üstlendik. Bir yıl sonunda ülkenin dört bir yanında öğrencilerimize kavuşacağız. Bunu yürekten temenni ediyorum. Sevgili öğretmenlerim, bir harf öğretirken Hazreti Ali'nin kılıcını, sınıfta öğrencilerimize Hazreti Ömer'in adaletini, hayatımızı öğretirken Hazreti Muhammed'in şefkati üzerimizde olsun. Türkiye geneli 120 şubesi olarak İhtiyaç Yayıncılık Anonim Şirketi ve İhtiyaç Akademi Bursa Şubesi ailesinin kurum müdürü olarak başta Ulu Önder Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve değerli öğretmenlerimin huzurunda Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Türkçe öğretmenimiz